Evet arkadaşlar merhaba. Bugün airbrush'a alternatif olarak kullanabileceğimiz katı e, boyanın application'ını kullanma e, yollarını göstereceğiz. E, aynı şeyi tabiatı aynı e, airbrush boyası gibi olan fakat daha katı, reçine hatta e, çamur kıvamına yakın olan gene bu kozmetik boyamızdan şu şekilde gene oje şişesi ve fırçayla ya da ufak şişelerde böyle e, şey yapabiliyoruz, kullanabiliyoruz. Bu daha çok e, aslında perakende satış şeyimiz için e, geliştirdiğimiz bir sistem. Hani kutunun içinde hazır işte beş on tane şablonuyla birlikte ya süngerler vasıtasıyla ya da böyle ufak bir oje şişesi vasıtasıyla insanların alıp özellikle çocukların aynı zamanda bu özel e, kozmetik e, film stüdyosu pigmentlerimizin de böyle üç mili, üç gramlık veya bir gramlık kutular içerisinde kendileri uygulayacağı bir sistem. Ama bunu otellerde şey için e, veriyoruz. E, mesela belli yaşta çocuklar airbrush'tan korktukları zaman, çünkü biliyorsunuz metal e, tabancaya benziyor, hatta iğneye benziyor, bir de hortum e, falan var. E, tabii çıkarttığı ses dolayısıyla falan ürken korkan çocuklar oluyor. O, o şekilde korkan olursa iş kaybetmemek için ki e, simli dövmeden çok daha acısız ve çok daha kolay. Şimdi ben hemen e, uygulamasını göstereceğim. Gene airbrush'ta olduğu gibi e, yap-, uygulayacağımız alanı e, alkolle güzelce siliyoruz. Ben bir tane erkek için olan bir model yapacağım. Bir tane ejderha yapacağım. Şimdi televizyonu da bir aparat vasıtasıyla telefon, şey televizyon diyorum, telefonu taktım. Ama şu anda workstation, bakın daha duş almama rağmen sabah e, inanılmaz bir nem var havada. Bir kere şöyle bir markete gidip geldim, terledim. E, vücudun şeyi bu. Kesinlikle kir olmadığına, kir olmadığına eminim. Çünkü çok sık lüflenen bir insanım. Her gün lüflenirim yani, bir kere iki, iki kere duş aldığım zaman sabah da akşam da. Bu maalesef deri, e, kuru deri e, ki renginden de belli oluyor zaten. Çünkü güneşin ışınlarıyla yanan deri kuruyor. Zaten çok güneşin altında kaldığınız zaman bir koku olur resmen, pişme kokusu. Yani et pişme kokusuna yakın bir koku. Tabii bu güneş kremleri falan bunu bastırıyor ama yine de özellikle güneş kremi kullanmazsanız güneşin altında belli bir süre kaldığınız zaman resmen derinizin yandığının kokusunu epidermisin ki kendini yeniledikçe zaten şey oluyor. Onun içinde e, ki kınayla veya bizim organik jelimizle yapılan dövmeler bile e, normalde bir, bir buçuk ay kadar e, kışın kalırken e, iki hafta on güne kadar e, iniyor süresi. Çünkü epidermis kendini daha çok e, çabuk bir şekilde yenilemek zorunda ve tabii ki ter olayını ve inanılmaz nem olayını hepimiz biliyoruz, özellikle Antalya civarında.
Neyse, güzelce elimizi e, alkolle sildik. Şimdi çok sevdiğimiz bir şekillerden orta boy yirmi üç numaralı ejderhamızı yapıştırıyoruz. Ben de normalde her ayda bir filan tüyleri kısaltırım vücuttaki. Ama bu birazcık e, son zamanlardaki yoğunluktan dolayı ilgilenemedik kendimize ama güzelce, çok güzel bir şekilde gene. Hatta bu güzel bir demo olmuş oldu. Tüylü e, insanlara bu şekilde de airbrush olmasa da yapılacağını dair. Şimdi ilk önce bir şeyle biraz çalkalayalım. İlk önce şeyle başlayacağım. Ha, şöyle göstereyim. Fırçayla. Çıkarırken aynı oje kullanırkenki gibi birazcık böyle sıyırıyoruz. Şimdi ben şahsen şeyi daha çok seviyorum. Ee, e, siz söyleyin. Ee, süngerle daha çok seviyorum. Bu da daha hızlı. Şimdi bunda e, şeylere kaçırma şansı daha fazla. Şimdi şablon e, biliyorsunuz L G'nin içinde hiçbir kimyasal olmayan e, organik e, ve e, toksik e, şeyler e, yapıştırıcı olan e, şablonundan kullanıyorum. Allah korusun kimseye ve kimseyi, binlerce insana yaptık senelerden beri. Hiçbir şikayet almadık ki ben zaten ona bakarak almıştım içinde hiçbir şey olmasın diye. Çünkü bu şablonları Amerika Birleşik Devletleri'nde de kullanacağız. İnşallah Orlando'da standları açtığımız zaman veya e, California olur veya ileride Dubai olur. Öyle yerlerde tabii standartlar çok çok daha yüksek e, ve devlet kontrolleri şöyle böyle. Türkiye'de biliyorsunuz adam e, senelerden beri bu şey yapan bildiğimiz şirket. Yani resmen vergi ödeyen şirketler var. İsim vermek istemiyorum. Ee, işte simli dövme şeyleri satan filan. Şablon diye, yani dövme şablonu diye sattıkları bildiğimiz Oracle marka şey, Çin malı e, şey, e, hep unutuyorum Türkçesini, folyo, e, reklam folyosu. Bildiğimiz <laughs> reklam folyosunda kullanılan şeyleri adamlar plotterlerle, çok büyük aletlerle kesiyorlar ki onlar kesinlikle detay kesemezler. Ee, ondan sonra zaten tek kullanımlık, neyse. Şurada bunu konuşurken aynı zamanda şey yaptım. Şu şişeden e, inşallah görünüyordur. Fazla da bakmıyorum ekrana. Şişeden birkaç damla damlatıyoruz. Bu sünger bildiğimiz bulaşık süngeri de olabilir. E, ben bunları bu yalıtım süngeri e, aynı şeyle veya şu tırnak şeyleri için, süsleme için olan süngerler var. Bunlardan inşallah şey olursa çok büyük miktarlarda bir yerden toptan alabilirsem bunun da aynı şekilde malzeme verdiğimiz arkadaşlara çok cüzi miktarlarda vermeyi düşünüyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi bunun aynı airbrush gibi hani nasıl şey ince katmanlarda atabiliyorsak bunun o, o şeyi daha iyi. Yani taşma olayı kesinlikle E, çok daha az riskli. Bir de bu tabii birden fazla kere kullanılabilir. E, ben daha önce denedim. iki üç kere hatta kullanılabilir. Semsert olsa bile çünkü boya kuruyor. E, gene şey olabiliyor. Tabii arka tarafı da kullanılır, yan tarafı da kullanılır. Yani şöyle bir sünger beş on kere kullanılabilir dövme yaparken. Ee, ki şeydeki işte bunun perakende paketlerde turistlere e, şey yaptığımız paketlerde ki ben bunun denemesini Antalya Akvaryum'da ve Dino Park'ta yaptım, işte elli dolara hatta altmış yetmiş dolara bile sattığımız oluyordu. Çok güzel böyle içinde on tane şekil olan, ondan sonra işte ufacık kutularda renkli pigmentlerimiz olan e, yapıp yapıp atacaklar tabii. Özellikle durumu iyi olan ailelere, hani airbrush çocuklar, e, özellikle bu pigmentle yaptığımız dövmeleri çok beğenenlere e, biçilmiş kaftan, hem evlerinde de gidip yapabilirler. Doğum günlerinde şuralarda buralarda. Evet, zamanında çok şey yapan ol-, ol-, oldu, isteyen olmuştu böyle çok büyük, büyük rakamlarda. Ee, e, toptan olarak böyle ya bunlardan bize yollayın da biz şey yapalım, ama biliyorsunuz Türkiye'den özellikle yabancı ülkelere şey yapmak çok çok zor. Ee, ithalini yapmak bunun. Şimdi hem konuşuyorum hem de şey yapıyorum. Bu arada da e, şuralar çok yapışmamıştı. Şablonu fazla bastırmadan yapıyorum ama inşallah taşırmayız. Hani bir şey yaptığımız zaman şöyle güzel olsun ki, değil mi? Yaptığımıza değsin. Şimdi bu dediğim gibi süngerde şey olayı çok güzel. Ee, kaçırma riskiniz yok. Zaten e, dikkat ettiğiniz gibi damla damla şey yapıyorum. Şöyle bir damla. Bir damla böyle. Şu pençesiyle heh, şuralara da biraz şey yaptık mı? Ee, şimdi boyanın kurumasını beklemenize gerek yok. Zaten bilmiyorum burada görünüyor mu? Heh. Bak o parlaklıklar gitti mi? Ki bu sünger yardımıyla da bunu hızlandırabiliyorsunuz. Şu şekilde çok rahat bir şekilde. Evet, şimdi emin olalım. Evet. Bitti işimiz. Çok azıcık parmaklarımızı falan batırmışız. Ama bunları hemen alkolle silebiliyoruz zaten. Şunu da kapatalım, boyamız uçmasın. Hemen şeye başlıyoruz. Şimdi bu erkek çocuklarının daha çok sevdiği bir model olduğu için buna biraz mavi ve gümüş atacağım. Bu benim emektar <laughs> şeyden yapmıştım. Tahmin etmişsinizdir zaten. İlaç kutusundan. Son zamanlarda bayilik verdiğimiz arkadaşlara bu altılı kutulardan şey yapıyoruz. Onlar daha güzel. Şimdi ben bu tür şeylerden hiç anlamıyorum aslında. Yani sanatsal kısmında airbrush'ta daha iyiyimdir. Bunu benim özellikle kız kardeşim çok güzel yapıyor. Ben şöyle düşünüyorum. Alt taraflarına biraz şöyle mavi.
Yani göğsünün, işte kuyruğunu da gene şöyle alt tarafları. Şimdi bunu yaptığınız zaman hani çok küçük çocuklara zaten fark etmiyor. Onların her tarafına sim de yapsanız olur. Ee, ki simli dövmeden hayli hayli daha güzel görünüyor. Ama ben e, siyah bırakmayı seviyorum bazı yerlerini. Çok hoş duruyor. Şöyle şunu da biraz şey yapalım. Alt kısmına. Kuyruğunu da biraz yapacağız. Şöyle. Ondan sonra şeyi de yapalım. Şu kafasının, buna artık yüzgeç değil ki, balık değil ki yüzgeç olsun. Şöyle hadi biraz kafasının bu tarafları ve şu boynunun altına da güzelce şöyle. Oo, çok fazla oldu. Bunu bildiğiniz gibi ben bunu sürekli söylüyorum malzeme verdiğimiz arkadaşlara. Bu inanılmaz konsantre ve fine. Biz İngilizce'de onu fine diyoruz ama fine. Yani çok ufak granüllü, minnacık, yani granülleri çok şey olduğu için e, çok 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 bakın. Bunu göstermeye çalışıyorum. Ucuna böyle minnacık dokunduruyorsunuz. Hmm. Şöyle yaptık. Çok gevezelik yapıyorum. Halbuki şunu elli kere bitirmiştim. Şimdi birazcık da gümüş yapalım. Açıyoruz. Şimdi gümüşümüzden de koyalım şöyle parıl parıl. Şöyle kafaya da yapalım. Hmm, şuralara da yapalım. Şuralara da yapalım. Hmm, yeter herhalde. Evet, ayaklarına falan fazla uğraşmıyoruz. Şimdi çıkaralım şablonumuzu. Taram. Evet, bak kurudu zaten. Hemen etrafını e, şey yapıyorum. Güzelce. Şimdi buranın ışığı çok zayıf olduğu için ben yardımcı bir ışık heh, vasıtasıyla dur şunu sabitleyeyim. Evet, inanılmaz güzel durdu. Ben gözümle görebiliyorum ama bu parıltıları. Hı. Şöyle birazcık. Heh. E, tabii ki insanın şeyiyle görmesinden çok farklı. Canlı gözleriyle görmesinden e, görmesi çok daha farklı ama gördüğünüz gibi ve anında kurudu.
Evet. E, şekiller çok güzel çıktı. Şey, e, yani köşeleri, şeyleri. Evet, bu e, bir tane örnek verdik böyle bir erkek modeline. Şimdi başka videolarda da değişik modelleri şey yapacağız. Öbür videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.